Genel izleyici için uygundur.
Herkese günaydın efendim. Her şeyden önce ile karşınızdayız. Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz. Hocam yanınızdaki o ayağı gördüğüme göre ayakla ilgili bir şey konuşacağız.
Çok önemli. Yani e, tabii ki gerçekten çok dramatik.
Diyabetik ayak konuşacağız.
E, sonu eğer iyi bitmezse uzuv kaybıyla, hatta ölümle sonuçlanıyor. Çok önemli.
O zaman başlayalım. Diyabetik ayak ne demek?
Şimdi biliyorsunuz diyabet artık çağımızın vebası.
Maalesef.
E, toplumda
İsmi şeker, hani güzel bir şeymiş gibi düşünülüyor ama öyle değil yani.
yok.
Evet.
Yani şekerin sadece komplikasyonlarına harcanan parayla belki üç tane Türkiye beslenir.
Evet. Oo.
Yani inanılmaz rakamlarda, çünkü diyabet, hep anlatıyorum, gözü tutar, böbreği tutar, ayağı tutar, kalbi tutar.
Hmm.
Yani bir sürü komplikasyonu var.
Evet.
Tabii biz diyabetik ayak, yani nedir diyabetik ayak? İşte ayağın mikrop kapması, şekere bağlı mikrop kapması.
Evet.
Genelde bu hastalar bize geldiklerinde derler ki hocam annemin şekeri beş yüzlerden aşağı inmiyor. Çünkü ayağın herhangi bir yerinde, en çok topuk bölgesi ya da parmak altı ya da ayak altı. Şimdi bu hastalarda nöropati olur.
Hı hı.
Ne demek nöropati?
Hı.
Sinir iltihabı.
Hı.
Ayaklarını hissetmezler ve yamru yumru bakarlar.
Ha, belirti o mudur?
Tabii ilk belirti ayağın hissizlik, terlik giyemezler.
Belirtileri. Altını mı hissetmez?
Ayağın hiçbir yerini hissetmezler.
Hiçbir yerini. Hı.
İleri boyutta, ileri nöropatilerde ayak hiç hissedilmez ve yamru yumru basar. Yamru yumru basınca ayağın altında nasırlar oluşur.
Ha.
O nasırlar aslında çok önemli çünkü o nasır mikrobun giriş yeridir.
Hı.
Giriş odağıdır. Ve maalesef şeker hastalarının büyük bir bölümü o nasırı kendi temizlemeye çalışır.
O daha da tehlikeli.
Tabii ki ya da parmağın kenarındaki tırnağını keser, tırnağını kesemez, etini keser, hissetmiyor çünkü.
Oo, çok tehlikeli.
Ee, ya da bizim Anadolu'da çok yaygındır. Taziyelere gidildiği zaman üç gün çorap çıkaramazsınız. Hele bir de il dışı taziye ise Karadeniz, Doğu Anadolu.
Ya.
Ee, sonra bir gün eve gelir. Hanımı der ki ya herif senin ayağında acayip bir koku var. Bir bakarlar topukta kocaman bir yara patlamış, pis bir koku, leş kokar resmen.
Ve haberi olmamış.
Bir de ben hep söylerim, şeker yükseldikçe mikrop yükselir. Mikrop yükseldikçe şeker yükselir ve ikisi birlikte önce ayağa, sonra hastanın hayatına mal olur. Sepsis dediğimiz o mikrop kana karışır. Kana karışınca da hasta yoğun bakımdan maalesef çıkamaz. Şeker hastalarında ufacık bir yara dahi çok önemli. O yüzden bu insanlar genelde cildiyede çok zaman kaybederler. Ya da pratisyen hekimler görür, iki tane krem yazar. Ya alın bunu götürün, işte bunu sürün. Daha da kötüye gider ayağı. Çünkü şekeri beş yüzdür.
O şeker yükseldikçe oradaki enfeksiyon daha da azar.
Peki ne yapacaklar?
Şimdi e, yapılması gereken şey şu, ben hep söylüyorum. Şeker hastaları genelde dikkat eder misin bilmiyorum etrafımda ayağım kokmaz diye çok övünürler.
Olma, olmaz mı tabii.
Çünkü şeker hastalarının ayakları kupkurudur.
Hmm.
Halbuki o ayağın terlemesi, nemlenmesi fizyolojik bir ihtiyaç. Derinin havalanmasını sağlar.
Aslında iyi bir şey değil mi?
Tabii ki derinin havalanmasını sağlar.
Evet.
Siz dolayısıyla ayağınız kupkuru, bir de üstüne nasırınız var, bir de üstüne şekeriniz üç yüzlerde geziyorsunuz.
Hadi bak.
Mutlaka mikrop girecek ayağınıza. Girmemesi için ne yapmak lazım? Düzenli doktor kontrolü, onu söylemiyorum artık. Artık onu mutlaka, hani bu arabalarımızı hep severiz diyorum ya, servis bakımı gibi düşünün.
Evet.
Şeker hastaları her ay yapacağı işler var. üç ayda bir yapacağı işler var. altı ayda yapacağı işler var. Yılda bir kez yapacağı işler var. Bunları bir kere sıraya koyacaklar. Hiç üşenmeyecekler. Çünkü arabanın motorunda sorun var, aks, e, aküsünde sorun var, tekerlerde sorun var. Bunları hep kontrollerini yapmak zorundasınız. Diğer türlü ya kör olursunuz, ya diyaliz hastası olursunuz, ya kalp yetmezliğine girersiniz ya da uzuv kaybı.
Hmm. Allah korusun. Tabii, tabii.
Ayağınız olmaz. Şimdi e, ben biraz sonra belki daha sonra söyleyeceğim şey şimdiden söyleyeyim.
Söyleyin.
Nemlendirici kremle her akşam bu ayaklarını güzelce bir masaj yapmalılar. Tabii şeker hastası ayağını, genelde hepsi göbekli olduğu için benim gibi göremezler ayaklarını.
Nemlendirecekler yani. Evet. Evet.
O yüzden hanımefendi ya da çocukları ya da bir bakıcısı mutlaka kremi sürerken ayağın sağında solunda morarma var mı?
Peki herhangi bir krem oluyor mu nemlendirici, yoksa hocam şeker hastalarına özel mi?
Herhangi ya ozonla güçlendirilmiş kremler var, onlar olabilir.
Heh. Hı hı.
Ama sonuç mutlaka ayak kontrolü.
Nemde, evet.
Burada hem krem önemli, bir de ayak kontrolü önemli.
Hı hı. Orada morluk var mı yok mu ona bakacak.
Yara var mı?
Evet.
Tırnak mesela batması olur, tırnağını çektirirler.
Hı hı.
O yara bir türlü iyileşmez.
Peki.
Halbuki şeker hastasıyım diye doktorunu uyarması lazım ve bu işi iyi bilen profesyonel bir yerde yaptırması lazım. Bunlar çok önemli. Hocam babamın ayağında yara çıktı, şekeri üç yüz ama bir şeyi atladık. İşte neyi atladık? Babamın aynı zamanda damarları da tıkalı çıktı. Evet, şeker hastalarının yüzde sekseninde ayağı besleyen kılcal damarlar da tıkalı. Bakın ayak sırtını normalde üç tane damar gelir ayağı besler. Ayak sırtından, ayak kemiğin içinden gelen dorsalis pedis dediğimiz ayağımızın ön tarafını besleyen bir damarımız var. Bir bileğe gelen arteria tibialis posterior denen bir damarımız var. Bir de ikisinin arasından gelen.
Hı hı.
Bunlar bir damar ağı şeklinde bütün ayağı besler.
Hı hı.
Ayağı parmaklarımızı besler, topuğumuzu besler, ayak tabanını besler.
Hı hı. Peki.
Genelde şeker hastalarında bu kılcal damarlar tıkalı.
Hı hı.
Ve bunlar genelde çoğu merkezde maalesef açılamıyor.
Bazı merkezler, büyük damarlar, büyük damarlar da tıkalı olabiliyor şekerlerde ama kılcallarda hep sorun oluyor. O yüzden bu kılcalları ince mikro tellerle girip, yine hibrit yöntem burada da devreye giriyor. Küçük minimal kesi içine giriyoruz ve anjiyo ile özel ince ilaç kaplı balonlarımız ya da aterektomi dediğimiz özel robotlarımız var.
Sizin daha önce bahsettiğiniz, evet. Hı. Hı.
Damarın içini temizliyoruz, o kireçleri temizliyoruz.
İnanılmaz bir sistem.
Daha sonra yarayı temizliyoruz.
Evet.
Yarayı kapatmıyoruz. Çoğu zaman açık bırakıyoruz ama oraya özel bir süngerle vakum aleti bağlıyoruz.
Peki.
Oradaki irini hep dışarı alsın ve orayı uyarsın. Bakın yara bakımı çok önemli şeker hastalarında. Bilinçsizce piyasada herkes yara bakımı yapıyor. Bir sürü merkez kuruldu. Ama bu doktor kontrolünde olmalı bir. Şeker hastalığı multidisipliner yaklaşım gerektiren bir hastalık. Ne demek? Birden fazla bölüm takip etmeli. Bir kaptan olmalı.
Hı hı.
Diyabetik ayak, ben ya da bir kalp damarcı ya da bir bu işte ilgilenen hekim, endokrin doktoru, enfeksiyon doktoru, böbrek doktoru, kalp doktoru, dahiliye doktoru ve invazif radyolog ve bir kalp damarcı.
Tamam. Evet. Çünkü hocam anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. O kadar ciddi bir mesele ki uzuv kaybına kadar gidebiliyor. Bir de daha ötesine götürebiliyor oradan başlayarak yani, değil mi?
Yani bakın bundan on beş yirmi sene önce bir hastamın yakınının bana anlattığı güzel bir anısı var. Babam parmak diye başladı.
Hı.
Sonra dizin altından kesildi. Sonra diz üstünden kesildi. Sonra kalçadan kesildi.
Ay korkunç.
Sonra da maalesef babamı kaybettik.
Çok korkunç yani. Evet.
Bu artık şu ülkede olmamalı. Evet, uzuv kaybı yaşayabiliriz.
Tabii.
Her bacağı kurtaramayabiliriz.
Yaşayabiliyorsunuz zaten anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii ki. Ama artık eskisi gibi yok yoğun bakıma çok nadirdir.
Evet.
Çünkü biz bu hastalara basit yara diye bakmayız. Hmm. Bu hastanın kalbini mutlaka derleriz, toparlarız. Burada dediğim gibi hibrit yöntemin en büyük avantajı lokal anesteziyle yapıyoruz her şeyi. Hastaya asla genel anestezi vermiyoruz. Hmm. Hastayı öyle ciddi bir yoğun bakım süreci yaşamıyoruz. Hmm. Bu hastaların büyük bir bölümünde kalbi yüzde yirmi beş otuz çalışır, nazlı çalışır. Bu adamlar hem şeker hastası, yıllarca sigara içmiş, kronik bronşiti olan, ciğerleri çok kötü olan hasta. Bu hastalara genel anestezi veremezsiniz.
Tabii.
Bu hastalar, bu hastalar aynı zamanda böbrek yetmezliği var.
Büyük riskleri olabilir tabii, doğru.
Sınırda diyaliz hastaları, bir adım sonra diyalize gidecek hastalar. Bu hastalara ilacı, özellikle vereceğiniz her türlü tedaviyi koklatacaksınız. Dozunda vereceksiniz. Bakın teknoloji çok ilerledi, bizim tecrübelerimiz çok arttı. Biz eskiden çok ilaçla anjiyo yaparken şimdi çok az sulandırılmış ilaçlar ve özel mikroteller, biz onu filmde görebiliyoruz. Ekrana baktığımızda ilaçsız da nereye kadar damarı açtığımızı görebiliyoruz. Bunlar çok çok önemli.
Hı hı.
Peki şimdi hangi hastalar size başvurmalı? Ya da öyle soralım, yani hani e, diyabetik ayak diyoruz. Demin dedik ki belirtiler bunlar bunlar olur ama gerçekten işin ciddiyetini anlamak adına soruyorum yani.
Peki burada bence esas söylenmesi gereken şey şu. Hani bir şah damarında dedik ya herkese bir ultrason.
Hah, evet, yani hani kim ne yapmalı?
Şeker hastalarında özellikle pratisyen hekimleri buradan uyarıyorum. Arkadaşlarımı, kardeşlerimi uyarıyorum. Basit bir periferik muayene. Ne demek?
Hmm.
Nabız muayenesi.
Ha evet, geçen sefer bir bahsetmiştiniz, dedik ki detaylı konuşacağız hocam.
Hastanın, bakın hastanın şurada arteria dorsalis pedis dediğimiz nabzı var. Şuraya elini hafifçe koyacak.
Evet. Ha şu üstüne, evet.
Üstüne nabız alacak. Şuraya koyacak, bilekteki nabzı alacak. Diz, o bize en azından bu hastanın damarları açık mı kapalı mı?
O bize ne söyler?
Eğer kapalıysa, nabız alamıyorsa basit bir ultrason isteyecek.
Ha. Peki.
Ha kendini aşıyorsa mutlaka bir üst, işte uzman hekime danışmalarını söyleyecek. Bakın ben çok hasta hikayesiyle karşı on binlerce ameliyat yaptım.
Tabii, tabii.
Hasta cildiye gidiyor, parmağında yara çıkıyor ya da topuna, hocam ben bir cildiye gidiyorum ya da plastik cerrahiye gidiyor.
Hı hı.
Onlar da haklı olarak yara tedavisi yapıyorlar. Bir nabız muayenesi yapsalar aslında başlarına hiçbir şey gelmeyecek.
Hı hı.
Adamcağızın bütün damarları tıkalı, yarası iyileşmiyor.
Çok basit bir muayeneden bahsediyorsunuz aslında, değil mi?
Yani evet ama işte e, bizde şöyle bir şey e, oldu.
Yani.
E, gerçi bu genel bir konu ama e, hekimler sadece kendi branşlarıyla ilgili muayene yaptıkları için biz genel muayeneyi unuttuk.
Hı.
Genel şeyi unuttuk.
Şimdi bu önemli hocam.
Çünkü
Çünkü hastayı dinlemeyi unuttuk diyor bazen doktorlar. Doğru mudur?
kesinlikle doğru.
Onu biraz açıp anlatsanız da lafı gelmişken ne olur.
Tabii ki.
Çok önemli.
Yani şöyle, e, özel hastanelere bir şey demiyorum ama devlet hastanelerinde zaten detaylı muayene yapmaları mümkün değil.
Çok zor. Evet.
Yani e, bir hekime bir günde kaç tok hasta gelmeli, ideali kaç, kaç dakika ayırmalı, bunları detaylı konuşmamız lazım.
Evet. Hı hı.
Ama diyabetik ayakta tek söyleyeceğim şey şu, şeker hastalarında ya da diyabetik, çorabı çıkartıp muayene edin.
Hı hı. Ha, çorabın üzerinden bakmayın yani. Ha.
Mutlaka çorabı çıkartıp ayağı görün. Hastanın lafıyla hareket etmeyin. Hastaya göre hiçbir şey yok ama hasta bilmiyor, hissetmiyor yani.
Hı.
Ayağına detaylı bakın. Hatta ben bazen büyüteçle geliyorum.
O kadar.
Tabii ki ufacık bir morarma bile benim için çok çok önemli. Tırnak bakımı çok önemli. Ve hastalara hep söylediğim şey şu: sakın kendiniz tırnağınızı kesmeyin.
Hı hı. Hı.
Çünkü hissetmediğin için etini de koparıyorsun. Sakın nasıra müdahale etmeyin.
Şimdi o nasırda hep problem oluyor. Yani ondan sonra daha kötü durumlara düşüyorlar, değil mi?
Bir de şeker hastalarında tabii nasır çok önemli. İkincisi de tabanlık, ortopedik tabanlık giysinler.
Yaralı. Evet. Ha.
Normal e, ayakkabı giyemezler.
Aha.
Normal hareket edemezler. Bunlara özel tabanlıklı e, diyabetik ayaklar için üretilmiş özel e, ayakkabılar var.
Aha. Aha.
Özel çoraplar var.
Aha.
Nemlendirici kremleri çok önemli. Tabii ki en önemlisi şekeri düşük tutmalılar.
Tabii aslında asıl onu şey yap.
Hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık şekerin beş beş buçuk altıyı bulmaması lazım. Bu çok çok önemli.
Hı.
Bir de tabii e, yine söylüyorum, şeker hastalığı sadece bacakta değil, kalpte de olur, şah damarında da olur.
Tabii.
Mide rahatsızlığınız yoksa, kontrolsüz tansiyonunuz yoksa kırk beş yaşından sonra rutin kan sulandırıcı almaları gerekir.
Herkesin mi?
kırk beş yaşından sonra yüksek risk faktörleri olan, işte şekeri var, yüksek tansiyonu var ama kontrollü tansiyonu olan, sigara içen ve aile hikayesi olanlara öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Mutlaka kan sulandırıcı alsınlar diyoruz.
Evet.
Şimdi Fuat Bey'i çağıracağım. Fuat Bey'in başından geçenler de ilginç, önemli bir hasta olduğunu düşünüyorum.
Çok öğretici bir hasta.
Öğretici. Her şeyden önce devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen. Fuat Öztopaloğlu'yla birlikteyiz. Fuat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun diyelim. Ee, siz bize anlatın.
Teşekkür ederim.
Derdiniz neydi? Nasıl tanıştınız? Ne oldu?
Yüksek e, derecede e, kan kaybında e, vücudumla ilgili Sakarya'da hastanede mücadele ediyoruz. O arada biz meslek olarak inşaat sektöründeyiz.
İnşaatçısınız. Hı hı.
E, taş ocağımız var, taş ocağımız.
Hı hı.
Yani sabahlar erken gidiyorum. O arada üşüdük, kış mevsimi.
Evet.
Ayağımızı ısıtalım dedik.
Şeker hastasısınız.
Evet, şeker hastasıyım. Yakmışız, farkında değiliz. Ayağı yakmışız ama e, çok derin bir yanık değil.
Ayağınızı ısıtırken yaktınız.
İki gün sonra hissettim ki su toplamış.
O zaman hiçbir şey hissetmediniz.
Hissetmiyorsun hiçbir şey.
Ya inanılır gibi değil. Yani siz anlatınca tamam ama böyle anlatınca inanamıyor insan gerçekten.
Evet, öğretici dedim ya.
Evet.
Sonra işte ayağımızla ilgili tedaviyle uğraşırken Sakarya'da mide aşırı derecede mide kanaması geçiriyorum. E, durduramıyorlar. E, o arada ayağımdaki yanık büyüyor, başlıyor.
Hı hı.
Yani ne olduğunu anlayamıyoruz. E, bir an e, ayağımı diz altı falan böyle kesmeyi düşünürlerken, evet düşünüyorlarmış.
Diz altından kesmeyi düşündüler ayağınızı.
Tabii biz o zaman baygın vaziyette yatıyoruz.
Evet.
Ailem karar veriyor, Yusuf Hoca'yı buluyor. Apar topar Yusuf Hoca'ya geliyoruz.
Peki.
Yusuf Hocam bizi alıyor. İlk önce vücudumuzdaki kan kaybını buluyor.
Hı hı.
Onun tedavisini, ameliyatlarını yaptırıyor. O ameliyatlar bittikten üç gün sonra, benim hatırladığım öyle veyahut da dördüncü günü, ama o arada benim ayağım tabii kan kaybından dolayı Yusuf Hocamızın da <clears throat> söylediği gibi kılcal damarlara kan beslemediğinde ayağım çürümeye başlıyor.
Hı hı. Oo.
Şükürler olsun ki <clears throat> parmaklarla kurtardık.
Sadece parmaklar yok şu anda.
Sadece parmaklar yok.
Zaten yürüyebiliyorsunuz gayet.
Evet, yürüyebiliyorum. Ee, dediği gibi özel aparatlar kullanıyorum. Ee, şeyli,
Evet. Şöyle gözüküyor zaten burada. Evet, evet.
evet, e, Tabanlıklı ayakkabılar, özel ayakkabılar. Tabii biz bunları zamanında yapmadık.
Evet, şimdi böyle anlatınca kolaymış gibi geliyor. Öncelikle çok büyük geçmiş olsun tabii, kolay bir iş değil.
Sağ olun.
Ama nasıl bir e, tabloyla geldiler bir de sizden dinleyelim hocam.
Şimdi yani çok dramatik bir tablo vardı aslında. Fuat Bey belki hatırlamayacak o dönemi.
Buraya mı?
Çünkü sepsisteydi.
Ya tabii.
Yani ne demek? Kanında mikrop vardı. Yüksek derece ateş, genel durum bozukluğu, şekerleri çok yüksek.
Ve çok genç de bir yaş.
Ee, ve iş, bir de işin kötüsü kanı çok düşük.
Çok genç.
O kan değerleriyle hiçbir işlem yapılamaz. Çünkü midesinde kanama odağını bulduk, endoskopi yaptık ve acilen genel cerrahide çok başarılı bir hocamız hızlı bir şekilde Fuat Bey'e güzel bir ameliyat yaptı.
Hı. Hı hı.
Ameliyattan bir ya da iki gün sonra e, biz hızlıca önce damarını açtık, sonra da ayağın ölü kısmını vücudundan uzaklaştırdık.
Bayağı şey söylüyor, çürümeye başlamış diyor.
Şimdi aslında e, o dizaltı e, kararı veren hekim arkadaşlar bir an önce hayatını kurtaralım çünkü hastayı kaybediyoruz diyerek demişler.
Tabii.
E, tabii biz risk aldık ailesiyle birlikte.
Hı hı.
Fuat Bey'in belki olaylardan haberi yok.
Fuat Bey altmış iki yaşındasınız değil mi?
altmış iki yaşına giriyor, altmış beş de.
Evet. Yani gayet de genç bir yaş tabii. Çok genç bir yaş.
Tabii çok genç, e, inanılmaz derecede güçlü bir adam.
Bundan
E, ailesi, inanılmaz bir ailesi var.
beş altı sene önce.
Ben e, bunu hep söylüyorum. Biz ne yaparsak yapalım, aile eğer hastanın arkasında durmazsa bu iş olmuyor. E, o yüzden e, bir kız
Doğru.
Sağ olsun.
kardeşi, eşi, babası, bütün sülalesi, biz dedim ya hep akraba oluyoruz. Fuat'la da e, akrabalığımız başladı zaten.
<laughs>
Sonuç, sonuç çok güzel. Fuat Bey şu anda kendi ayaklarının üstünde yürüyebiliyor, ihtiyaçlarını görüyor.
Evet, gayet şey, e, değil mi?
E, eski işlerine başladı.
Evet.
Her şey yolunda.
İşiniz gücünüz devam ediyor.
Tabii ki devam ediyor. Ee,
Bir alışma süreci olmuştur herhalde.
tabii yani çok e, şeylerden, mertebelerden geçtik. E, şükürler olsun ayağımın üstünde durup araç kullanabiliyorum. Tek başıma seyahat edebiliyorum.
Tabii. Tabii.
İşime gücüme bakabiliyorum.
Tabii. Daha dikkatlisiniz herhalde değil mi?
Çok dikkat.
<laughs> Tabii.
Mecbur etmek zorundayım. Bu şekerimizi de e, düşürdük. Düşük seviyelerde tutuyoruz. E, hocamın dediği gibi bir mide ameliyatı geçirdim. Midemin bir bölümü alındı. O kilo vermeme sebep oldu. Yani ben yüz yetmiş kilo bir adamdım.
Oh, ho.
Tabii tabii, morbid obez ameliyatı gibi oldu.
<laughs> Tabii yüz yetmiş kilo bir adam.
Oo, yüz yetmiş.
Şimdi yüz yirmi iki yüz yirmi üç kilolardayım.
Şimdi kaçsınız? Bu bile yüz yirmi iki. Bir de iri yarı birisiniz değil mi?
Bu evet esasında tabii bir yüz kilo kadar düşmüştüm hocam, özür dilerim.
Evet, evet. Bence düşürecek tekrar herhalde değil mi hocam?
Kilo.
Evet, evet.
<laughs>
Şu, şu an bu kilolardayım, işlerimi görebiliyorum.
Bizi izleyenlere, özellikle şeker hastalarına, yani şunu mutlaka yapın ya da kendinizi ihmal etmeyin ya da bakın benim başıma geldi. Ne demek istersiniz bizi izleyenlere?
<coughs> Şimdi ilk önce Biz, hocam bize bu nasihatleri çok verdi. Dediği gibi şeker hastaları ilk önce şekerini kontrol altında tutacaklar.
Kontrol edecek.
İki, e, bizim hissetmediğimiz, görmediğimiz, evet gözümüzün görmediği, ulaşmadığı bizim ayağımız, ayak altı tabanımız, parmak aralarımız, bizim ayaklarımız, hocamızın dediği gibi biz ayağa kokan insanlar, <laughs> ayağa kokmayan insanlar diye ayırırız.
Hı hı. Hı. Hı.
Anadolu'da bu böyledir.
Öyledir.
Karadeniz, biz Karadeniz kökenliyiz.
Evet.
Mutlaka mutlaka ayaklarını kontrol edecekler.
Kontrol edecekler. Mutlaka.
Kesinlikle nemli tutacaklar. Ee, dediği gibi ufak tefek morluklar, yaralar tırnaklanmaması lazım.
Evet, çok önemli.
Çok önemli.
Çok çok büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ama çok da iyi gözüküyorsunuz gerçekten.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hocam nasıl bitirelim? Bir cümle de sizden alayım, öyle bitireyim.
Vallahi şeker hastalığı lanet bir hastalık ama daha önce de söyledim. Eğer bu insanlar kendilerine bakarlarsa yüz yaşları bile görebilirler. Çünkü şeker hastalığında eğer dikkatli bir yaşantı olursa inanılmaz uzun bir hayat, konforlu bir hayat onlara başlıyor.
Biz daha zaten konuşacağız bu, bunları. Daha çok konuşacağız.
Tabii ki konuşacağız, çok konuşacağız.
En çok zaten mesajlarda bu konularda geliyor. Ee, şeker hastalığını konuştuk, diyabetik ayak konuştuk. Her şeyden önce devam ediyor.